Seni milyonlarca defa aradım, mesaj attım. Ya sen geri dönmeyince ben zaten anladım senin başının dertte olduğunu. Ya bir de ben geçen hafta rüyamda ne gördüm biliyor musun? Kafes. Ay Seher benim işte bu oda arkadaşım bana demişti. Bu kafes hapis demek demişti de. Ay ben ciddiye almadım ki hiç. Meğer resmen bana malum olmuş ya. E şimdi aslında düşününce anlayabiliyorum yani. Kafes, hapis birbirine bayağı benziyor da insan öyle bir anda aklına
Ama susacak bu ya.
Hiç susmayacak bence.
gelmiyor yani.
Hafakanlar bastı vallahi. Yusuf'un tahliye oluşuna sevinemiyorum be ben. Yusuf, bak paçanga böreği yaptım. Çemeninden ayırdım pastırmasını hususi. Al canım ye.
Ellerinize sağlık. Hepsi çok güzel olmuş. Hepsinden yedim.
Ha bir de sen dedeme anlatırsa ölene kadar onunla konuşmam deyince ben dünden beridir babamla da konuşamadım. Ha kendim biliyorum yani çünkü ben çenemi asla tutamam. <laughs> Sır falan asla tutamam yani dökülürüm her şeyi.
Ha. Aa, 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 sen, ayol senin yurdun yok mu? Yurtta kalmıyor muydun sen? E, saat sekiz be kızım. Trafik olur, ne bileyim, metro arızalanır, her şey oluyor biliyorsun. Sel olur, yağmur yağar, bir şey olur. Ay yetişemezsin bir de o yurduna. Hadi çık bir an önce yoluna. Hadi bakalım hadi.
Tamam ya zaten istenmediğim yerde durmam yani.
Sen Sumru Hanım'ı yanlış anlama Çiçekçim. O öyle söylüyor. Ama doğru söylüyor. Bak ta karşıya geçeceksin. Hadi ben seni vapura bırakayım ha.
Olur.
Yusuf sen sevgilinle buluşmayacak mıydın? Ne yapacaksın sen?
Nalan'la buluşacağım evet.
Bir dakika. O böyle bir gecede niye buraya gelmiyor? Niye seni oraya ayağına çağırıyor?
Ben dedim dışarıda buluşalım diye.
Ay siz bu saate kadar görüşmediniz mi? Yani insan hemen sevdiğinin yanına koşmaz mı ya?
Kalkalım mı abicim?
Tamam.
Elinize sağlık Sumru Hanım. Ada?
Yusuf kardeşim, Engin ben.
Ha, sen misin abi?
Evet kardeşim, evi tuttum, yine sana işim düştü.
Anladım. Evi taşıyacağım.
Ya Yusuf'um, bize bir indirim yapsanız ne olur?
Abicim sen dükkanı ara. Onlar sana iyi bir fiyat verirler.
Tamam kardeşim, ararım ben yine.
İyi akşamlar, yine bekleriz.
Hadi biz gidelim.
Sus Allah aşkına, bir de evet der. Kendisi şey yapar.